Bugün sizlerle beraber çok güzel bir maç oynadım arkadaşlar. B B sakızlarıyla çok güzel harikalar yarattım. Arkadaşlar o bu video sadece onu izlemekten itibaren arkadaşlar, başka bir şey yapmayacağım. Bakın arkadaşlar, sakızla çok iyi hareketler yapın. Yaptım arkadaşlar, bakın. Kendimi bulayım. Heh, Leon arkadaşlar. Bakın adım Leon. Arkadaşlar burada emoji falan atıyorum. Başlarda biraz kötü oynadım arkadaşlar. Ama ondan sonraki sakız hareketleri aşırı iyiydi arkadaşlar. Sakız hareketlerini izletmek için arkadaşlar şu an yaptım arkadaşlar. Bakın şu an doğdum mesela. Arkadaşlar sakızla üç kişi bile öldür. Arkadaşlar bakın üç kişi. Gördünüz arkadaşlar. Sakızım onları öldürdü. Ondan sonra oraya gitti arkadaşlar. Onları ikisini öldürdü arkadaşlar. Ondan sonra tabii oyuna konsantrasyon olmaya çalışırken arkadaşlar birazcık zorlandım. Arkadaşlar yanımda kardeşim var bu arada. Bebek gibi konuşma Emir. Arkadaşlar zaten çoğu videomda yanımda olan kardeşim var. Arkadaşlar bakın burada bir tane Jessie öldüreceğim galiba. Bakın arkadaşlar Jessie'ye sekti, gördünüz. Arkadaşlar çok iyi sakız hareketleri yaptım. Yani arkadaşlar çok proyum, bunu söylemek için. Yok, bir şey söylememe gerek yok. Arkadaşlar bakın burada kazanırken burada Jessie'yi öldüremedim arkadaşlar. Çok konsantrasyon olamadım ama arkadaşlar sopayla vurdum. Arkadaşlar ben B B prosuyum galiba. Emir neden gülüyorsun? Tamam Emir gülme, hadi devam edelim. Arkadaşlar bakın burada on saniye, dokuz saniye, sekiz. Arkadaşlar göremeyenler için bir kere daha izleyeceğim. Bakın arkadaşlar hatta kazandık. Kazanmasaydım arkadaşlar izletmeyecektim. Arkadaşlar hatta şu an arkadaşlar tablet kendi.
Dedem de mi oynuyor bu oyunu?
Yok. Arkadaşlar bakın göremeyenler için yeniden izletiyorum. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar otomatikteyken beni alıyorum. Bakın arkadaşlar çok iyi sakız hareketleri yaptım. Arkadaşlar tabii söylediğim gibi başta çok konsantrasyon olamadım. Arkadaşlar galiba o üç kişiyi öldürdüğüm sakız hareketinde arkadaşlar birini çaldılar galiba arkadaşlar. Ama yine de arkadaşlar o hareket sayesinde bu videoyu izlettim arkadaşlar. Yoksa izletmeyebilirdim. Çünkü çok boş bir maç olsaydı. Bakın, bakın gördünüz. Bakın arkadaşlar ikisini aldım, birini çaldılar arkadaşlar. İkisini aldım arkadaşlar.
Merhaba.
Nita'nın iki canı kaldı arkadaşlar. Öyle güzel bir maç oynadım ki. Arkadaşlar söyleyemeyeceğim kadar. Bakın burada bir şey yapamadım. Bu sakız kötüydü. Bu sakız. Ama yine de arkadaşlar takım arkadaşlarıma yardımcı oldum o sakızla.
Arkadaşlar bakın. Elmasları topluyoruz şu an. Topladığımız sahne elmasları. Arkadaşlar burada bir sakız attım ve oradaki Jesse öldü arkadaşlar. Ben bu kadar sakız prosuyum. Adamları arkadaşlar tek maç maçta ağlattım bildiğin. Arkadaşlar bundan sonrasında çok konsantrasyon olamadım arkadaşlar. Yoksa buradan sonrasını da alırdım. Bakın, bakın arkadaşlar o Jessie'yi alamadım mesela. Ama arkadaşlar artık Jessie de dikkatli oynadı. O yüzden alamadım. Yoksa arkadaşlar alırdım. Artık Jessie de alıştı arkadaşlar. Çünkü çok Jessie'yi öldürdüm. Arkadaşlar alıştı tabi. Ondan sonra işte öyle oldu arkadaşlar. Bu arada anneannemlerdeyim. O yüzden internet inşallah kasmamıştır size. Arkadaşlar maç bu kadardı. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bay bay.